Onları paramparça edeceğim.
İkisi birden öldü şu an. Q havada stunladık. Bu öldü. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün üst koridorda Renekton oynayacağız. Karşımızda Camille var. Düşük elodan nasıl çıkılır, elohellden nasıl çıkılır bunu öğreteceğim arkadaşlar. Girdim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Hızlı bir invade gidiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Blitzcrank bizi invade'e götürüyor. Bu arada yeni arka planı beğendiniz mi? Eskisi daha mı güzeldi? Yorumlarda belirtin. Videolara verdiğim emek için bir saniyenizi ayırıp videoya bir like atarsanız çok iyi olur. Hadi devam edelim. Galiba invade'den bir şey çıkmadı. Herkes base falan attı. Sıkıntı yok. Biz buradan adamın buff'ını çalacağız zaten. Arkadaşlar biraz size Renekton'dan bahsedeyim. Nasus'un kardeşi bildiğiniz üzere Q yeteneği daha iki gibi dönerek vuruyor. Pasif yeteneği öfke. Siz saldırdıkça öfke biriktiriyor karakter. Yetenekleri güçleniyor. Mesela Q'su dönerek vuruyor demiştim. Vurduğunda iyileşiyor falan. Biraz daha güzel bir şekilde kombolarını falan anlatacağım sizlere. Şöyle mesela buraya geldik. Hemen bir otomatik saldırı Q attık. Adamın kemik zırhı var. O yüzden trade'e girmek istemiyorum oyun başında. Bu arada yenilmez rünüyle girdim. Şöyle vurduk. Hemen adama vurdum. Tutuştur girdim. Bu da aklınızda bulunsun. Hemen Q'muzu atalım. Adam trade'den bir tık üstün çıktı. Kötü oynadım çünkü orayı. Şimdi iki levelde W'muzu açıp bu adamı yok edeceğiz. Minyonların arasında Q'yu attım ki can çekebileyim oradan. Bir minyon sonra level atlayacağız. Atladı ve öldü şu an. Q atacağım. Q. W yeteneğimiz arkadaşlar normalde iki defa vurur, rakibi stunlar. Öfkeli haldeyken üç defa vurur. Aynı zamanda daha fazla stun atıyor. Mesela şu an kemik zırhı olmasaydı bu adam deli gibi hasar yiyecekti benden. Şöyle bir dodge'ladık. Ya Renekton inanılmaz hasar olan bir karakter. Late game'de kötü. Ben de late game'de nasıl oynayacağınızı anlatacağım sizlere. Bu karakteri Nasus gibi oynuyorum zaten. Bayağıdır oynarım Renekton'u. İnanılmaz ani hasar karakteri. Zaten oyunun ilerleyen dakikalarında da görürsünüz. E yeteneği rakibin zırhını deliyor falan. İlk attığımızda deliyor muydu? Delmiyor galiba. İkinci attığımızda deliyor. Minyona ya da rakibe değersiniz arkadaşlar. E yeteneği iki defa atılabiliyor. Şöyle bir Q atalım, hasarımızı verelim. Bakın duvardan atlayamadı W vurduğum için. Yenilmezim de çalıştı. Bu trade'i kazanamaz benden. Birazdan öldüreceğiz bu adamı. Yenilmezimiz varken Renekton bayağı güçlü oluyor. Bir de öfkeli W atınca yenilmeziniz direkt çalışıyor neredeyse. Şöyle bir Q attım dürtmek amaçlı. Bazen E, E yaparken öfkenizi bitirebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Düzgün atın E'nizi arkadaşlar. Öfke biterse hasar atamazsınız. Bu adam ölecek gibi ama ölmez gibi de. Çünkü pasif kalkanı var. Oradan bir şeyler yapacak. Şöyle bir Q attım iyileşmek için. Şöyle bir araya girip Q attım. Bir tane daha attım. Öldük galiba. Jarvan geldi.
Belliydi bu zaten. Keşke orada biraz daha sağ sol yapıp Jarvan'ı dodge'lamaya çalışsaydım. Burada ölmem benim hatam. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldik arkadaşlar. İki tane uzun kılıç ayakkabımı aldım. Uzun kılıçlar Renekton için önemli. Renekton'a Tiamat mahvolmuş falan kasacağız. Bayağı işlevsel olabiliyor karakter. Şimdi koridoru bir donduracağım şöyle. Çok donmayacak ama olsun. Çünkü bizim minyonlar tek bir hedefe vurduğu için donduramayacağız gibi burayı. Yone'miz sıfır iki oynuyor. Ekko'muz sıfır bir oynuyor. Ufaktan fidlemeye başladılar. Buraya bir son vuruş atmaya devam edelim. Ya Renekton'u ultra agresif oynamanız lazım. Rakibi sürekli kule altına hapsetmeniz lazım. Nasus'un antisi gibi bir şey yani bildiğiniz. Tam tersi. Tamamdır. Şurayı da itelim hızlı bir şekilde. Bakın öfkeli Q'yla hemen temizleyebiliyorum. Karakteri oynarken korkmadan oynayın arkadaşlar. Çok güçlü olduğu için iki ve bir atabiliyor. Şimdi kule altından biraz çıktı Camille. Şöyle bir yaklaştık ona. Ya o kalkan o kadar O P ki. Kalkanı gerçekten O P arkadaşlar. Ultiniz bu arada size can veriyor. Bir anlık öfke veriyor ve her saniye boyunca öfkeniz artıyor. Ya şunu kalkan olmasa öldüreceğim. Şöyle baitleyelim. Duvara yakın oynuyor gibi yapıp. Öldü. Kalk- o kalkanı almadan ona vurmak istedim ve istediğimi yapabildim. Tutuştur atmama gerek yoktu bence ama garantici olalım. Bakın ultiniz bir de böyle bir alana hasar veriyor arkadaşlar. Her saniye kırk büyü hasarı veriyor. Ufak bir A P kasarsanız artıyor tabi de A P'de kasılmıyor bu karaktere hiçbir şekilde. Şöyle kuleden altınımızı alalım. Birazdan base atacağım şu minyonları alıp. Şöyle bakın. Hızlıca minyonların arasına girip Q atıyorum. E E yapınca hepsi ölüyor. Tamamdır. Şimdi base atıyorum arkadaşlar. Birazdan sizlerleyim. Oo, Jarvan dört geldi. Şöyle kaçabildik mi? Kaçtık. Çok güzel. Vallahi Jarvan beni darlamaya başladı. Niye böyle yapıyor anlamadım. Tekrardan geldik. Tiamat'ımız bitti. Yanına iki tane uzun kılıç, bir tane hançer ekledim. Şöyle hızlı bir şekilde Q Tiamat kombosu yapabilirsiniz. İkinci W fullleyeceğiz. Totem atalım. Sıçraya gerek vardı orada arkadaşlar. Jarvan'ın ultisi varsa beni kesinlikle öldürecekti. Erken atmasaydım yani öl- ölecektim. Tereddüde düşmemeniz gerekiyor öyle kısımlarda. Sanırım gank yiyeceğiz. Bizi pingliyorlar. Evet, Jarvan dört yine geliyor. Şöyle görmüyor gibi yapalım bir Jarvan'ı. İkisi birden öldü şu an.
Dediğim gibi arkadaşlar, Ekko gelmeseydi de ikisini birden öldürecektim. Çünkü Renekton'un ultisi, Q'su, Tiamat'ı hepsi bir üst üste gelince çok rahat iki v bir atabiliyor karakter. Jarvan orada en büyük hatasını yaptı bana gank atarak. Şöyle şuradan bir iyileşelim hemen. Gördünüz mü? Minyonları ne kadar hızlı temizliyor karakter. Şimdi teleportunu attı Camille. Geldi tekrar. iki level diff atmışız. Biraz bırakacağız. Pushlasın. Hatta şurada bekleyelim adam pushlayana kadar. Arkadaşlar bakın, kanalı ilk defa izliyorsanız, abone değilseniz abone olun abi. Böyle destekleyebilirsiniz beni. Onun haricinde videolara like atın, yayına like atın. Bunlar hep destekleyen hareketler. Ben de daha iyi içerikler çıkarırım. Camille ufaktan pushluyor gibi. Ben biraz ultimi beklemek istiyorum agresif oynamak için. Çünkü Jarvan sanki yine burada. Red buff'ım varken bir W atsam iyi olur buna. Tamam, güzel. Şöyle hemen bakın. E atıyorsunuz. Q sonra E ile bir daha çıkabiliyorsunuz. Ya Renekton da bayağı kombosu var aslında. Bu adamı öldürdük gibi. Ya o pasif kalkanı Camille'i çok üstün yapıyor ya. Bak sırf o pasif kalkanı yüzünden beni öldürüyordu adam ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle Jarvan haritada izliyorum. Jarvan bitti en son. Tamam. Bize kimse gelemez. Adamı dive'ladık, öldürdük. Şu an bize gelebilecek herhangi birisi yok. O yüzden kuleyi rahatça alacağım. Böyle kuleye vururken vurun, hemen W basın. Otomatik saldırınız resetleniyor. Zaten Renekton'un kombolarında da var bu. Böyle yapmanız gerekiyor. Girdim minyonların arasına. Adam geliyor zaten yolda. Şuraya bir totem atalım. Gelip gelmediğini görmek amaçlı. Çünkü bu kuleyi almak istiyorum ben. İlk kule. Vurdum. Vurdum. W vurdum. Geliyor. Hemen geri çıkıyoruz. Kuleyi aldık gibi ya sanki. on sekiz, on iki, dokuz, üç aldık kuleyi. Çok güzel. Hemen base atıp mahvolmuşu bitirip geleceğim ama burada base atamam. Camille burayı yoklayacaktır bir. Şurada base atalım. Burası daha güvenli. Şöyle bakıyorum tabi base atarken şuradan gelebilir. Ha, buradaymış, tamam, sıkıntı yok. Hemen base'imi atıp birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim, mahvolmuş mu bitti. Şöyle bir üzerine oynuyorum bu adamın. Havada stunladım. Öldü. O havadaki muhabbeti gördünüz değil mi? Renekton gerçekten çok O P arkadaşlar. Buradan biraz daha ilerleyeceğim. Şimdi karşı ormana gideceğiz. Ren- Zaten şeyin yerini biliyorum Jarvan'ın, Ejderha'da. Ben gidip onun red buff'ını çalacağım. beş bir bir oynuyoruz. Takımda Yone fitliyor. Şöyle bir geçtim buradan. Tiamat'ı bastım. W. Hızlıca temizliyorum burayı. Oo, Jarvan ne yaptın sen? Tamam, öldürdük ve çıktık buradan. Biraz tuşları kırdım ama Blitzcrank çok iyi oynadı. Eline sağlık. Şimdi buradan golemi falan alacağım. Aa, Blitz zaten gelmiş ama çekemez galiba. Çok uzak.
O zaman burayı temizleyelim. Bakın E'yi attım, hemen Tiamat basıyorum. Eliniz Tiamat'a alışmalı arkadaşlar bu karakteri oynarken. Tabi bazı durumlarda Tiamat kasılmıyor. Daha çok Renekton videosu isterseniz çekerim ben de ona göre. Düşük elo'dan çıkmak için bayağı iyi bir karakter ama oyunu late game'e bırakmamanız lazım. Oyunun başındayken bitirmeniz lazım. Bunun için de iki üç taktik vereceğim şimdi. Mesela örnek bir taktik vereyim. Hemen gidip vadiyi alacağız. Geldim vadiyi almaya başladım. Bakın böyle vururken arkasına geçin arkadaşlar. Kendinize güvenerek oynayın oyunu. Vurduk vurduk böyle. Hemen arkasına geçiyorum tekrardan. Otomatik saldırı yaparken kaçtım ondan. Vurmaya devam. E'mizi atmıyoruz. Şöyle gözü açıldığında atın. Bir daha açılacak gözü ve alacağız bunu. Ve aldım. Temiz. Şimdi bakın ben normalde oyunu uzatırdım ama erken nasıl bitirsiniz bunu anlatayım. Şu an soloya tekrardan ilerliyorum. Jarvan'a dört level, buna da üç level fark attım.
Join the lost.
Z Z üyelik için teşekkürler. Aynı zamanda yayındayız arkadaşlar. Ben şunu bir keseyim. Tamam, bu öldü. Her gün saat sekizde yayınlarımız oluyor. Yayınları zaten Instagram slash T A V B'den söylüyorum. Aynı zamanda Discord slash T A V B'den de Discord'umuza gelip oradan da bildirim alabilirsiniz. Buraya uzak görüş attım. Adamların kulelerini yıkmaya başlayalım bakalım. Bak karşı takım burada savaşıyor iki kişi. Bir kişiyi öldürmüştük zaten. Zed de geliyor. Hiçbir şey yapamaz Zed bize. Gölgeye dönebilir, o yüzden bekledim bir. Şu Zed'i bir öldürelim. Öldü. Karakter oynarken az biraz hasarını öğrece- öğreneceksiniz zaten. Bakın gördünüz mü? Lux ulti atıyor. Her bir yandan saldırıyorlar Tao'ya. Bu öldü. Ya fast combo yapmanız lazım arkadaşlar. Çok hızlı combo yapmanız lazım. Benim de elim alışmış artık. O yüzden hızlı hızlı yapıyorum. Blitzcrank geldi. Bakalım bir şey olacak mı burada? Çekti sandım ben. Olmadı. Eline sağlık ama yine de Blitz. Tamam, çok durmayacağız buradan. Hemen çıkalım. Golemleri alalım. Şimdi arkadaşlar üç bin sekiz yüz altınımız oldu. Ben golemleri kestim. Karşı ormana zarar vermeniz gerekiyor. Şimdi eşya ne alabilirim? Karabalta ya da ölümün dansı alacağım. Bence karabalta daha iyi olacaktır. Yanına da bir tane şöyle ordu kalkanı çekeceğiz. Hatta ayakkabıyı da bitirebilirim. Şuradan zırh ayakkabısı alacağım. Çünkü Zed çok fazla vuruyor. Böyle bir şey yapınca karşı takım bize hasar atamayacak. Daha sonra ölümün dansını alınca direkt ölümsüz olacağız. Şu an ne yapmam gerekiyor? Ejderhayı aldırmam lazım takıma ya da sol toptan devam etmeliyim. Bence sol toptan devam edelim. Devam ki. Arkadaşlar bu arada bir şeyden bahsetmeyi unuttum. W öfkeliyken rakibin kalkanını direkt siliyor. Aklınızda bulunsun. Ben söylemeyi unuttum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz öğrenmişsinizdir zaten. Eğer on milyon kalkan olsa da öfkeli W ile direkt kalkanı siliyorsunuz. Şuradan kulemizi alalım. Kule kendini can basmış, nasıl oluyor? Buradan Jarvan gelecek. Flash'ınız varken çok iyi oyunlar yapabiliyorsunuz. Ben buradan yarıyorum. Bakın bana kimse gelemiyor. Gelirlerse öldürecek, öldüreceğimi biliyorlar zaten. Şurada biraz öfkemizi dolduralım. Tamamdır. Öfke yarıda da olsa olur. Çünkü zaten ulti basınca size öfke gelecek ekstradan.
Bu adama girmeyeceğim skill'lerimi harcayıp. Burayı ittim, hemen geri çıkıyorum. Şimdi sıra Red Buff'ta, bakın Red Buff'ı ormana alacağım, daha sonra mid'e gideceğim. Şu an gidebilirmişim aslında, gideyim bir. Aa, Yone kesti. O Jarvan gelecek buradan bir yerden. Şöyle bunlardan biraz öfke çalalım. Daha doğrusu öfke alalım. Bakıyorum şöyle bir. Aha da trolledi adam. Güzel. Şuradan bir hız çalıp red buff'ı çalacağım ben. Bakın W bastım, aynı anda Tiamat basıyorum. Devamında Q E E yapıyorum ve adamlar yok oluyor. Bizimkiler fightlamak istiyor. Şunlara bir yardım edeyim. Geldim. Jarvan kaçacak bence ya. Olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Jarvan'ı keselim bir ama ya. Ben kesmek istiyorum. Blitz koş lan Blitz. Kayabileceğim bir şey var mı dedim ve varmış. Gel lan buraya Jarvan dört. Nereye gidiyor? Buradan gidiyor galiba. Tutuştur da attım. Öldü de işte boş yapıyor şu an. Hemen ona bir chatten yat lan yazdık. Aa, burada Lux var, öldü o da. Havada stun attım. Devamında bir Q. Direkt öldürdük. Şuraya bir Q çevirelim. W. Geldim. Ultimi bilerek açtım öfke için. Bu adam öldü. Sıra bunda. Mahvolmuş geliyor. Oo, güzel hareketti. Ben bana saldıracağını düşündüm ama yapmadı. Helal olsun. Şuradan biraz iyileşelim. Şuraya çekerse oynayacağım. Hemen fast kombomuzu yapıp adamı yok ettik arkadaşlar. Şuradan devam edip kuleyi açalım. on dört bir bir oynuyoruz. Lux bir şeyler yapıyor. Oo, güzel. O da öldü. Ya Renekton oynuyorsanız lane'inizi ağır ezmeniz lazım. Bakın o kadar gank yedik. Ona rağmen yendik oyunu. Takım da aşırı de iyi değil bence. Jhin iki üç, bu dört beş. Tamam. Buraya aldıysak güzel çıkması lazım. Yanlış yapıyor. Stunladım. Q'muzu attık ve öldürdük adamı. Geldim. Oğlum bu Jarvan niye bu kadar hızlı? Gel buraya Jarvan, gel. Tamam, güzel. Asistimizi aldık oradan.
Şöyle bir mahvolmuş çekeceğim bundan. Hemen devamında tekimizi attık arkadaşlar. on altı bir üç oynuyoruz. iki yüz on dokuz farmımız var. Elohell'den çıkmak isteyen kardeşlerim Renekton'da bir deneyin derim. Karakter inanılmaz güçlü. Biraz öğretici böyle hani antrenman modunda yeteneklerini deneyin. Sonrasında eliniz alışacaktır. Hızlı hızlı yapacaksınız. Tiamat kombolarını iyi öğrenmeniz lazım. Şu an beş bin altınım var neredeyse. Base atıp gidip bir ölümün dansı falan da almam gerekiyor. Zaten burayı aldıktan sonra üçer üçer minyon gelecek. Sonra oyunu bitireceğiz. Bak vurmuyorlar bak, tipleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bir base'imizi atalım. beş bin altınımız var. Video hoşunuza gidiyorsa lütfen like atıp desteklemeyi unutmayın. Çok fazla emek veriyorum. Teşekkür ediyorum like atanlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takım feedlemeye devam ediyor. Ben bir base attım, hepsi öldü. Ölümün dansı aldım. Yanına bir son fısıltı ekledim. Birisi zırh kasar falan diye. Bakın bunlar zırh kasmış zaten. Kardeşlerim bir kaçmayın benden. Minyon gelirse minyonları bekliyorum. Geliyorlar. Yok, kaçtı galiba. Oy, Zenade iki yüz lira yolladı. Piyasadan çıktığımızı sandınız. Hey, ayıp ama demiş. Zenade'ye kocaman bir selam yollayalım. Videomuzu şenlendirdi kardeşim benim. Bir üç yüz lira daha gelirse arka plana çok güzel bir T A V B yazısı yazdıracağım. Siz bu kardeşinize destek olun. Ben de size böyle değişik hero'ları öğreteyim abi. Red buff alacağım şimdi. Hemen çalmaya geldi bak. on üç level Yone. Solo toptaki imtor açılmış. Orayı yıkmamız lazım. İkişer minyon gelmesini istiyorsak. Oo, geldim geldim geldim. Hemen fast combo. Bak şimdi nasıl ölecek bu adamlar, izleyin. Oo, yanlış oynadık ama yine de hop bir komboyla adamı mezara yolladım. Sen de ister misin combo? İstersin istersin. Blitzcrank'ten güzel bir ulti. Devamında oyunu çok tatlı bir şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu hesaba kaç L P geliyordu? Bir hatırlayalım. on beş on dört L P geliyordu. Şu anda kaç gelecek onu da görelim. Bunların hepsi Elohell taktikleri sayesinde. Oo, çok iyisin. Bakın hasar da yemiyoruz, tek atıyoruz. Nasıl bir karakter bu ya? Hadi gelin hep beraber hasar tablosuna bakalım. Kaç L P gelmiş onu görelim. Blitzcrank'e honorunu attım. on dokuz L P geldi arkadaşlar, bu hesaba on dört L P geliyordu. Hesabı Elohell'den kurtarıyoruz. yetmiş beş L P oldu. Grafiklere geldiğimizde yirmi yedi bin hasar atmışız. Bildiğiniz gökdelen dikmişiz buraya. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolardan bildirim alırsınız bu sayede. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.